Bizimki o kadar profesyonel değil yani. Çekimlerimiz normal, doğal çekimler yapıyoruz. Çünkü müşteri olanı biteni aynı şekilde görsün diye. Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Sincan bölgesinde su kaçak tespitiyle beraberiz. Kaçağımızın yerini tespit ettik. Alt kata mutfaktan şu hizadan, şuradan bir su kaçağı damlaması var. Termal kamera dinleme cihazlarımız, diğer cihazlarımızla alanı taradık. Ee, kaçağımızın yeri tam olarak şurada, sıcak su hattında kaçağımızı noktaladık. <coughs> Şimdi kırımını da yapacağız. Evet, tamirat işlemimizin son kaynak aşamasına geldik. Gördüğünüz gibi e, buraya bir köprü yaptık e, borumuzda. E, normalde düz de çıkarabilirdik. Yalnız bunun için bir fayans daha kırmamız gerekiyordu. E, ne kadar az fayans kırarsak o kadar iyidir düşüncesiyle tek fayansla bu işi kurtardık. E, bu sistemin zaten e, tesisata herhangi bir sıkıntısı yok. Ama bu bir petek e, tesisatı olsaydı, peteklere giden tesisat, bu şekilde bir köprü işlemi yaparsanız evet su giderdi ama e, petek tesisatında ne kadar çok dirsek bu şekilde dönemeç kullanılırsa o kadar en son peteğe az su gideceği için petek tesisatına bu sistem olmaz ama temiz su tesisatına buna e, basınçlı su olduğu için arkasında bunun beş altı var, basınç var ve sürekli bir su olduğu için bunda köprü yapabilirsiniz. Herhangi bir tazyine falan zor, sorun e, yapmaz, oluşturmaz. Şimdi son kaynak aşamasında yapacağız.
Kaynağı özellikle ısınma aşamasında kesinlikle kımıldatmamanız gerekiyor. İlk kaynağı yaptığınızda nasıl e, tutturduysanız o şekilde bırakacaksınız. Eğer sonrasında bunu kımıldatır veya şekil değiştirirseniz mutlaka e, kılcal bir çatlak kalacaktır içinde ve su sızdıracaktır. Şu aşamadan sonra biraz daha kurumasını bekleyip sisteme suyu vereceğiz ve denemesini, kontrolünü yapacağız. Evet, siz de cihazla su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma, kanal görüntüleme, logar kapağı bulma, kayıp veyahut petek temizliği gibi işlemlerde bizi arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizde Murat Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Bu yüzü görmeden kimseyi Murat Tesisat sanmayın. Muadillerimiz de çıkmış bu arada.